Arkadaşlar merhaba. Korona günlerinden hepinize iyi tatiller diliyorum. Bu evde geçirdiğimiz günlerde hepimizin zaman zaman yapacak şeylerle ilgili sorunlarımız oluyor. Aynı şey benim de başımda. Dolayısıyla bu boş vakti değerlendirmek için, biraz da faydalı bir şeyler yapabilmek için sizlerle daha önce İzmir Şubesi'nde arkadaşlarımızla verdiğim presiyometre testi ve hesaplama ile ilgili bir sunum yapmayı ve bunu internet ortamında sizinle paylaşmayı uygun gördüm. Hepinize iyi tatiller diliyorum. Arkadaşlar, presiyometre bildiğiniz gibi jeoteknik etüt yapan arkadaşlarımızın son çıkan deprem yönetmeliğiyle birlikte çok daha sık kullandığı bir yerinde deney tipi. Yaygın olarak kullanılıyor. Eğer presiyometreyi standartlarına uygun, zemine uygun koşullarda yaparsak bize zeminle ilgili son derece iyi değerler veriyor. Sağlıklı bir deney yaparsak zeminin dayanım parametrelerini presiyometre deneyiyle çok rahatlıkla bulabiliyoruz. Öncelikle presiyometre deneyi için deneyimli bir sondör eşliğinde standart donanımlı bir makine ile açılmış bir temel sondaj kuyusuna ihtiyacımız var. Presiyometre aletine ihtiyacımız var. Presiyometre aleti Türkiye'de daha çok GA tip presiyometre cihazı kullanılıyor. Tabii bu presiyometrenin bir kalibrasyonunun yapılması lazım. Ve en sonunda presiyometreden elde ettiğimiz değerleri bir takım bilgisayar programları vasıtasıyla değerlendirip daha sonra bunları taşıma gücü ve oturma hesaplamalarında kullanacağız. Bununla ilgili de sunumumuz bu üç bölümden oluşacak kısaca. Bunları anlatmaya çalışacağım ben size. Öncelikle presiyometre deneyinin sağlıklı yapılabilmesi için neler, hangi standartların olması lazım? Bunları bir anlatmaya çalışacağım. Bu benim geçmişten bu yana yaklaşık 20 yıldır uyguladığım presiyometre deneylerinde edindiğim deneyimler, arazi çalışmalarından elde ettiğim bir takım sorunları burada sizinle ilk başta paylaşmak istiyorum. Bir defa presiyometre testi için kendini tutan bir zemin olması lazım. Çalışacağımız zeminin kendini tutabilen, yıkılmayan, hatta açıldığında genişlemeyen, çok fazla genişlemeyen bir zemine ihtiyacımız var. Tabi burada zeminin Özelliğinden ziyade biraz da belki burada zeminin özelliğiyle birlikte kuyuyu açan sondörün deneyimi de önemli, demin söylemiştim. En çok presyometre testi kendini tutabilen ayrışmış kayalarda çok çok iyi sonuçlar verebiliyor. Kayalar için presyometre testi yüksek basınçlı presyometre cihazları var. Bunlar çok kullandığını çok görmedim. Zaten pahalı cihazlar. Kayalarda presyometre testini kullanabiliriz. Yani bizim GA tipi presyometre aletini kullanabiliriz. Burada çeşitli yaklaşımlar var. Bu yaklaşımlar vasıtasıyla taşıma gücü ve oturma değerlerine ulaşabiliriz. Ancak ben kayalar için eğer taşıma gücü ve oturma analizlerine ihtiyacımız var ise ben daha çok GSI sınıflamasından ve kayanın laboratuvardan elde edeceğimiz tek eksenli sıkışma dayanımı değerinden, üç eksenli basınç dayanımı değerlerinden yararlanmanızı öneriyorum. Çakıllı ve bloklu zeminlerde presyometre deneyinin uygulama zorlukları var. Niçin bu uygulama zorlukları var? Çünkü çakıllı ve bloklu zeminler biliyorsunuz su ile açılmak durumunda. Susuz açılması mümkün değil. Zaman zaman bloklarla karşılaştığınız zaman sondaj süresi uzuyor. Sondaj süresi uzadığı zaman kuyuya çok fazla su veriyorsunuz. Su verdiğiniz zaman da kuyu çapı genişliyor. Kuyu çapı genişlediği zaman da presyometre yapma olanağınız kalmıyor. Dolayısıyla çakıllı ve bloklu zeminlerde presyometrenin uygulama zorlukları var. Bunu özellikle kamuda çalışan arkadaşlarımızın bilmesini istiyorum. Buna çok dikkat etmeleri lazım. Çünkü kamuda çalışan arkadaşlarımız özellikle yönetmelikte presyometre testi zorunluluğu var diye arkadaşlarımızı zaman zaman çakıllı ve bloklu zeminlerde presyometreye zorluyorlar ve bu arkadaşlarımızı presyometre testini yapmış olmak için yapmaya itiyor. Yani tırnak içinde söylüyorum bunu. Hatta ve hatta arkadaşlarımız mecburen uydurma presyometre deneyi sonuçları koymak zorunda kalıyorlar. Kuyu çapının genişlemesi deneyin başarısını azaltıyor. Deneyimli sondör ve standart makina eşliğinde açılmalı. Presyometre teknisyeninin eğitiminin mümkünse sertifika olması önerilir. Hatta ben burada şunu söylüyorum. Presyometre testini yapan arkadaşımızın muhakkak ve muhakkak jeoloji mühendisi olması taraftarıyım ben. Niçin? Çünkü presyometre testinde zeminin özelliklerini bilerek basınç kademelerini artırıyorsunuz. Dolayısıyla presyometre testini yapan arkadaşımızın zeminin özelliklerini bilecek nitelikte donanımlı bir jeoloji mühendisi olmasına ihtiyaç var. Hatta ve hatta kuyu açılırken ikinci bir jeoloji mühendisinin de olması her zaman presyometre testinde başarıyı artırır.
Arazide biliyorsunuz yönetmelik gereği çalıştığımız arazilerde en az 3 tane kuyu açmak durumunda kalıyoruz. İşte bu 3 tane kuyuda da yönetmelikte bir takım deneylerin yapılması isteniyor. İşte SPT deneyleri, UD alınması yahut karotlu açılacaksa karot örneklerinin alınması. Şimdi 3 kuyuda da depresyometre işin içerisine giriyor. Şimdi 3 kuyuda da bu her 3 yöntem uyguladığınızda muhakkak sıkıntılar olmaya başlıyor. Dolayısıyla benim önerim şudur. Eğer 3 tane bir arazide kuyu açılıyorsa bu 3 tane kuyunun en az bir tanesini presyometre için ayırmak ve sadece bu kuyuda presyometre testini yapmak gerekiyor. Çünkü bu durumda sağlıklı bir presyometre çalışması yapılacaktır, zemin bozulmayacaktır ve daha sağlıklı sonuçlar elde edilecektir. Hani 6 tane kuyu açıyorsanız bunun 2 tanesini en az presyometre için ayırın mesela. Benim önerim bu. PRESİYOMETRE testinden elde edilen sonuçları biz tamamen doğru olarak kabul etmemiz acaba bizi nereye götürür? Bence burada şunu yapmamız lazım. Presyometre testini laboratuvar sonuçlarıyla, diğer kuyularda yapılan yerinde deney sonuçlarıyla mukayese etmemiz gerekiyor. Çünkü sonuçta biz yapı güvenliği ile ilgileniyoruz. Yapı için güvenli veriler elde edebilmemiz için bu sonuçların mukayese edilmesi ve bu mukayesenin sonucunda da en güvenli değerler hangisi ise onların kullanılması gerekecek. Dolayısıyla presyometre deneyini tek başına bizim doğru olarak kabul etmemiz her zaman bizi yanlış sonuçlara götürebilir. Burada açılan kuyudan elde edilen örneklerin incelenmesi, o örneklerin laboratuvara gittikten sonra laboratuvardan elde edilen sonuçlarla karşılaştırılması bizim presyometre deneyinden elde ettiğimiz sonuçların güvenliğini veyahut da bizi daha çok daha güvenli bir sonuçlara götürecektir. Benim önerim bu. Probun zarar görmemesi için zaman zaman casing kullanılıyor, yarık tüp kullanılıyor. Yalnız Türkiye'de üretilen yarık tüplerden ben bugüne kadar iyi bir sonuç alamadım. Bu yarık tüplerin elastik olması lazım. Yani deney yaptıktan sonra tekrar eski haline dönmesi lazım. Ancak Türkiye'de üretilen yarık tüpler deney yaptıktan sonra eski haline, o elastik özelliğini kaybediyor. Bir defa yapıyorsunuz, ondan sonra tekrar yapma şansınız olmuyor. Dolayısıyla bu yarık tüp kullanacaksanız, ki bence kullanılması gereken yerler var. Özellikle bloklu zeminlerde yani yarık tüpün kullanılması son derece önemli. Bunu esnek, elastisitesi olan, elastikliğini kaybetmeyen casingler kullanılarak yapılması lazım. Böyle bir malzeme eğer bulursanız, böyle bir casing bulursanız mutlaka yarık tüpü kullanınız.
Ben presiyometre aletini önce resmini göstermeden önce size bir şematik bir kesitte presiyometrenin böyle bir fotoğrafını, resmini, çizimini göstereyim daha doğrusu size. İşte görüyorsunuz presiyometrede arkadaşlar basınç saatlerimiz var bizim. Burada 3 tane basınç saatimiz var. Şurada tüpten gelen, yani hava tüpünden gelen bir basınç saatimiz var. Anahtarlarımız var. Şimdi burada 0,25 bar, 0,60 bar iki tane basınç saati var. Ama burada bütün GA tip presiyometre cihazlarında ek bir soket vardır. Bu ek soket boştur. Buraya eğer isterseniz çok yüksek dirençli bir ortamda çalışıyorsanız 0,60 barı da geçen bir eşdeğer limit basıncınız var ise o zaman 100 barlık harici bir basınç saati takarak presiyometre cihazlarını 100 bara kadar kullanmamız mümkün olacak. Presiyometre Menard tarafından, Fransa'da Menard tarafından 20. yüzyılın başında üretilmiş bir cihaz. İşte 3 tane presiyometrenin parçası var. Bir tanesi ana parçası, 3 tane. Bir tanesi tüp, yani hava veren nitrojen tüpü. Bunun içerisinde nitrojen var. Bunu boşaldığı zaman sanayi sitelerinde nitrojen dolduran yerler var. Oraya götürürsünüz, bu tüpü doldurabilirsiniz. Aletin kendisi, okuma masası öyle diyelim ve prop, alet bu üç parçadan oluşuyor. Şimdi aletin propunu ben size tanıtmak istiyorum kalibrasyondan önce. Bakın şöyle, şimdi bu ortada görülen resim, bu üç tane resimden şunun üzerinde ben size biraz prop anlatmaya çalışayım. Arkadaşlar prop ortada bir boru, delikli bir boru ve bu borunun etrafında iki tane membrandan oluşuyor. Gördüğünüz içteki membran ve dıştaki membran. Çalışma prensibi aynen şu. İçteki membranın, dıştaki membranın içerisine dolan hava, içteki membranın içerisine dolan su. Yani içteki membran su ile doluyor, dıştaki membran havayla doluyor. Biz burada presiyometrede ne ölçüyoruz? Hacim ölçüyoruz. Hacimi ölçebilmemiz için, yani eşdeğer limit basınçta hangi hacim değerine ulaştığını bulabilmemiz için elbette ki o içerideki membranın bir ölçü olması açısından hacmi ölçebilmemiz için içerideki membranın suyla dolması gerekiyor. Dolayısıyla burada iki tane girişi var. Bu bir giriş üst tarafta, bir giriş alt tarafa. Bu direkt olarak suya gidiyor. Bu da direkt olarak havaya gidiyor. Ve bu Probun zaman zaman iç membranın deforme olması, dış membranın deforme olması durumunda zaman zaman bunlar değişebiliyor. Şimdi gelelim presyometrede yapılacak testlere. Biliyorsunuz her alet, arazide çalışan her aletin muhakkak muhakkak kalibrasyona ihtiyacı var arkadaşlar. Deney yapılmadan önce kalibrasyon testlerinin yapılması lazım. Presyometrede de 3 tane test yapıyoruz. Bir basınç kaybı testi, iki hacim kaybı testi, bir de en önemli testimiz bizim diferansiyel kalibrasyonu. Basınç kaybı testinde bizim aletimizi, probumuzu dik bir vaziyette tutuyoruz. Ve tüpümüzü açtıktan sonra belli basınç kademelerinde bir 700 santimetre küpe ulaşıncaya kadar presyometremize bir basınç uyguluyoruz. Bu uygulanan basınç ile probun bu şekilde şişmiş olması lazım. Ayrıca buradan elde ettiğimiz değerleri de biz değerlendirmelerde basınç kaybı olarak kaydediyoruz ve bunlar değerlendirme presyometre deneyinin değerlendirme sonuçlarında muhakkak yer alıyor. Peki hacim kaybı testini nasıl yapıyoruz? Hacim kaybı testinde de yaklaşık işte 90'lık bir borunun içerisinde presyometreyi yatay olarak sokuyoruz. Bu 90'lık boruyu bir zemin olarak kabul edin siz. Ve burada da hacmi sabit tutup belirli basınç kademelerinde presyometre deneyinde bir hacim testi yapıyoruz. Bu hacim testinde de işte burada bir işte belli bir basınç kademesine kadar bu eğriyi oluşturmaya çalışıyoruz. Bunların hepsi bizim aletimizde kalibrasyonda kullanılacak testler. Bunları muhakkak yapmamız gerekiyor. Şimdi diferansiyel kalibrasyonu bizim aletimizde olmazsa olmaz bir kalibrasyonumuz. Eğer diferansiyel kalibrasyonu yapmaz isek probumuz birinci ve üçüncü şekilde görünen bir halde şişer ve bu bizi yanılgılara götürebilir. Dolayısıyla bizim ideal olan dengeli olarak hacim ve basıncın ayarlı olarak dengeli olarak şişmesi ve bu ortadaki resimdeki bir hal alması probun. Dolayısıyla bu prob bu hali almazsa bizim elde edeceğimiz veriler sağlıklı olmaz. Hatta ve hatta eğer diferansiyel kalibrasyonu yapmazsak alt kotlarda zaman zaman iç membranın hatta dış membranın birlikte patlamasına yol açabilir bir durum. Peki diferansiyel kalibrasyonun mantığı nedir? Arkadaşlar biliyorsunuz 10 metrede yani bir apartmanımızın yanında bir su deposu olduğunu düşünün. Bunun 10 metre yükseklikte olduğunu düşünün. Bu 10 metre yükseklikteki ağzına kadar işte dolu su deposunun öyle diyelim zemin kotunda oluşturacağı basıncı bir barlık bir basınç oluşturur bu.
Akışkanlar mekaniğinde bu 1 barlık basınç oluşturur. Şimdi biz bu 10 metre yükseklikte bu 1 barlık basıncı oluşturuyor. Ama biz deneyimizi nerede yapıyoruz? Zemin seviyesinde yapıyoruz. Dolayısıyla bizim probu aşağı indirdiğimizde, zemin seviyesinde yaptığımızda sıfır noktasında bizim basınç değerimiz ne olacaktır? Basınç değerimiz eksi 1 bar olacaktır. Yani şu noktada eksi 1 barlık bir değer. Bunu da ayarlayabilmemiz için PRESİYOMETRE cihazına bir üçüncü saat konulmuş. Buna diferansiyel saati diyoruz. Bakın o diferansiyel saatinde ben onu size göstereyim. Bakın nedir bu? Biz zemin seviyesinde deney yaptığımızda şuradan bir atmosferlik basınç verdiğimizde, bir atmosferlik basınç verdiğimizde veyahut işte 5 atmosferlik örneğin bir basınç verdiğimizde, bir demeyelim, 5 atmosferlik bir basınç verdiğimizde diferansiyel saatinde ne okumamız lazım arkadaşlar bizim? Zeminde çalıştığımız için 4 atmosferi veyahut da 4 barı okumamız gerekiyor. Bir daha söylüyorum. Biz 5 barlık bir basınç verdiğimizde zeminde çalışıyorsak burada diferansiyel saatinde 4 barı okumamız gerekiyor. Dolayısıyla diferansiyel kalibrasyonunu aynen şöyle yapıyoruz. Aletimizi takıyoruz. Tüpümüzü takıyoruz. Hava açıyoruz. Bu iki tüpü takmıyoruz yalnız arkadaşlar. Yani prop yok ortada. Takıyoruz bunu ve buna bizim vana vasıtasıyla, gördüğünüz dedantör vasıtasıyla bir basınç uyguluyoruz. Bir basınç, bir hava veriyoruz. Nedir bu? 5 barlık bir hava verdiğimizde burada bu saatin üzerinde de bu ibrenin yükseldiğini görüyoruz. Bu yükseldi. Burada 5 bar verdiğimizde zeminde çalışıyorsak, zemin seviyesinde bu saatte okumamız gereken değer 4. Eğer 4 değilse buradaki diferansiyel ayar düğmesinden buradaki saati 4 bara ayarlıyoruz arkadaşlar. Diferansiyel basınç testinin mantığı kısaca bu. Ve bunu yapmazsak eğer deneyimiz sağlıklı olmaz. Hatta ve hatta daha düşük kotlarda biz içeride membranın patladığını görürüz veyahut da yeterli basınç vermediğini görürüz. Sağlıklı sonuçlar elde edemeyiz. Bununla ilgili de aletin üzerinde zaten bir çizelge vardır. Bakın ne demiş? Sıfırda eksi 1 bar diferansiyelde okuyacağımız. Peki nerede tam 1 bar değeri okuruz biz? 10 metre derinliğe geldiğimizde her 2 saatte de Aynı değer okumamız lazım. Anlatabildim mi arkadaşlar? Yani yukarıdaki şeyde de, yani ikisinde de eşit presyon. Peki 10 metreden sonra ne olacak? Bu sefer arkadaşlar yukarıdaki diferansiyel saatinde artı değerler okumaya başlayacağız. Önce eksi değerlerde 10 metreye geçtikten sonra da ne olacak? Biz yukarıdaki diferansiyel saatinde eksik değil bu sefer, eksi değerler değil bu sefer artı değerler koymaya başlayacağız. Birinci bölümde bunları anlatacağım. Çok teşekkür ederim. İkinci bölümde devam edeceğiz arkadaşlar.